Tüm anneler özeldir ancak diğer ebeveynlere yardım etmeye istekli anneler övgüyü biraz daha fazla hak eder. Bir uçuş görevlisi çaresiz bir anneye ve bebeğine yardım etmeye karar verdiğinde olağan iş tanımının ötesine geçmişti. Çaresiz annenin sütü bittiğinde bebeği gerçekten emzirdi. Olay Filipinler'de yaşandı. Başarılı bir hostes olan Patrisha Organo, kabin ekibi değerlendiricisi olarak bir kontrol uçuşunda görevlendirilmişti. Bu uçuş onun kariyeri için önemli bir aşamaydı. Patrisha uçak havalandıktan 2 saat sonra bir bebek yolcunun ağlamaya başladığını fark etti. Bir süre beklese de ağlama kesilmeyince neler olduğuna bakmak için yanlarına gitti. Anneye her şeyin yolunda olup olmadığını sordu. Çok endişeli görünen kadın yanlış çantayı aldığı için bebeğinin mamasının evde kaldığını ama onu beslemesi gerektiğini söyledi. Diğer tüm yolcuların dikkati de oraya çevrilmişti. Kendisi de bir anne olan Patrisha, bebeği o şekilde gördüğünde kalbinde bir acı hissettiğini söyledi. Uçakta bebeğin içebileceği tarzda süt ya da mama yoktu ama o anda farklı bir teklifte bulundu. Kendisinin de 10 aylık bir bebeği olduğunu ve kabul ederse anneye bebeğini emzirebileceğini söyledi. Kadın bu teklife hem şaşırmış hem de sevinmişti. Hemen kabul etti ve uçuş amiri bebeği, anneyi ve Organo'yu bebeğin emzirilmesi ve annenin yanlarında olması için uçağın daha özel bir bölümüne götürdü. Organo bebeği uyuyana kadar besledi ve ardından anneye çocuğuyla birlikte koltuğuna kadar eşlik etti. Anne bebeğinin nihayet sakinleştiğini görünce Organo'nun yaptığı dokunaklı hareket için inanılmaz derecede minnettardı. Yaşadıklarını Facebook'ta paylaşan genç hostesin gönderisi yüz binlerce beğeni aldı ve birçok insan onun hareketini takdir ettiğini yazdı. Benzer bir olay geçtiğimiz yıllarda Arjantin'de de yaşanmıştı. Annesinin terk ettiği ve açlıktan ağlayan 8 aylık bir bebeği gören yeni doğum yapmış Celeste Ayala isimli polis memuru, hastane çalışanlarının iş yoğunluğu sebebiyle bebekle ilgilenemediklerini fark etti. Bunun üzerine aç olan bebeği emzirmek istediğini söyleyerek hastane çalışanlarından izin aldı. Daha sonra ise açlıktan ağlayan bebeği emzirerek karnını doyurdu. O anlarda fotoğrafının başka bir polis tarafından çekilip sosyal medyadan paylaşılması üzerine olay dünyanın pek çok yerindeki insanları duygulandırdı. Sosyal medyada fotoğrafını paylaşan polis memuru arkadaşı, "Hiç tereddüt etmedin, annesi gibi davrandın. Hastane yönetimi gibi kirinden ve kötü kokusundan rahatsız olmadın. Bu her gün karşılaşılan bir davranış değil" ifadesini kullandı. Ayala da binlerce kişinin övgüsünü kazanırken belediye başkanı onu bir maaş ikramiye ile ödüllendirdi. Ancak her ne kadar örnekler duygusal ve takdir edilesi görünse de uzmanlar mecbur kalmadıkça yabancıların bebeklerinin emzirilmemesi gerektiğini söylüyor. Çünkü başka bir anneden alınan anne sütünü kullanmanın bazı riskleri var. Özellikle diğer kişi uygun şekilde taranıp değerlendirilmediğinde bebeğin bulaşıcı hastalıklara potansiyel olarak maruz kalması söz konusu olabiliyor.
Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.